on ikinci sınıfların T Y T denemesinde çıkmış olan ilk soruyla, ilk biyoloji sorusuyla başlıyoruz arkadaşlar. Bir hücredeki sentez olayları sonucunda glikoz, selüloz, protein ve nişasta gibi moleküller oluşabilmektedir. Bitki hücresi olduğunu düşünüyoruz. Neden? Çünkü selüloz ve nişasta sentezleyebiliyor. Buna göre bu hücreyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Dehidrasyon tepkimeleri gerçekleştirir. Evet, dehidrasyon tepkimeleri gerçekleştirir. Çünkü selüloz, nişasta, protein gibi moleküller en sayıda monomerin bir araya gelmesi oluşur. O yüzden bu ifade doğru olacaktır arkadaşlar. Protein sentezi ribozom organelinde gerçekleştirir. Arkadaşlar, protein sentezi kesinlikle ribozom organelinde gerçekleşecek bir faaliyettir. Sentezlendiği tüm moleküller yapı maddesi olarak kullanılır. Hepsi yapı maddesi olarak kullanılmaz. Nişasta bir depo polisakkaritidir. O yüzden bu ifade doğru olmaz arkadaşlar. Fotosentez yapabilir. Glikoz sentezliyorsa fotosentez yapabilir diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden cevabımız bir, iki, dört olacaktır. on ikinci sınıfların ikinci sorusuna bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir canlının canlılığı sürdürebilmek için gerçekleştirmek zorunlu olduğu olaylardan biri değildir? Arkadaşlar, metabolizma yapım ve yıkım olaylarının tamamıdır. Gerçekleşmek zorundadır. Boşaltım metabolik atıkların dışarı atılma sürecidir. Bir dışkılama olayı olma, olmak zorunda değil. Çünkü e, ökaryotik çok hücreli canlılarda bir boşaltım sistemi var. Tek hücrelilerde hücresel boşaltım gibi düşünmek gerekir. O yüzden bu da her canlıda zorunlu olarak gerçekleşen bir olaydır. E, beslenme her canlının yaşamsal faaliyetlerini devam ettirebilmesi için gerekli duyduğu, ihtiyaç duyduğu besinlerin dışarıdan hazır olarak alınması ya da kendi başına kendi besini üretiyor olmasıdır. Bu da zorunlu bir olaydır. Enerji üretmek, A T P üretmek. E, A T P canlılık enerjisi olarak biliriz ve her reaksiyon için özellikle e, yapım olayları ve taşıma olayları için oldukça önemli bir moleküldür. Olmak zorunda arkadaşlar. Ama üreme canlının yaşamı için elzem bir durum değildir. Zorunlu bir durum değildir. Bir canlı üremese de yaşamını devam ettirebilir. Bu yüzden cevap Adana olacak arkadaşlar. on ikinci sınıfların üçüncü sorusuna bakıyoruz. Hipotonik ortama konulan bir hayvan hücresi. Hipotonik ne demek? E, hipotonik ortam hücreye göre daha az yoğun olacak arkadaşlar. Durumlarından hangileri gerçekleşmez diyor bir hayvan hücresinde. Şimdi hipotonik ortama konmuş bir hücre su alarak şişer arkadaşlar. Su alarak şişiyorsa turgor basıncı artar, ozmotik basıncı azalır. Bu gerçekleşir arkadaşlar. Ozmotik basınçla emme kuvveti doğru orantılıdır. Ozmotik basınç azalırsa emme kuvveti de azalmalıydı. O yüzden iki olmadı. Sitoplazma derişiminin artması diyor. Arkadaşlar dışarıya su verdikçe, pardon dışarı, dışarıdan kendine su aldıkça ve şiştikçe sitoplazma derişimi azalacak. Yani sitoplazmanın yoğunluğu azalacak arkadaşlar. Bu da yanlış bir ifade olur. O yüzden cevabımız Edirne olur arkadaşlar.
Besin zincirleri ve ağlarındaki türler ekolojik bakımdan birbirine bağımlı olduğu için bazı türler bütün sistem üzerinde önemli etkilere sahip olabilir. Böyle türlere kilit taşı tür denilmektedir. on ikinci sınıfların dördüncü sorusunda kilit taşından bahsediyor. Kilit taşı türden bahsediyor. Komünitelerde yer alan bu türlerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Birey sayıları, yani kilit taşı e, tür bireylerinin e, sayıları daha az olsa da etkileri diğerlerinden kesinlikle fazladır arkadaşlar. Herhangi birinin neslinin tükenmesi ekosistemdeki trofik düzeylerin, yani beslenme seviyelerinin olumsuz etkiler. Komünitelerdeki fotosentez yapabilen canlılar olabilir. Çünkü aynı anda farklı canlı gruplarını ortak olarak, yani beraber olarak etkileyebilen bir trofik seviyedir. Ee, önemlidir. O yüzden cevabı bir, iki, üç olur arkadaşlar. on ikinci sınıfların beşinci sorusuna bakıyoruz. İnsanda ayrık kulak memeli ve kısa kirpikli bir dişiyle yapışık kulak memeli ve uzun kirpikli bir erkeğin evliliğinden doğacak çocukların yapışık kulak memeli olma ihtimali yüzde elli iken uzun kirpikli olma ihtimali yüzde yüzdür. Ayrık kulak memeli olma aleli yapışık kulak memeli olma aleline baskındır. Uzun kirpikli olma aleli kısa kirpikli olma aleline baskındır. Buna göre bu ailedeki ebeveynlerin bu özelliklerle ilgili genotipleri aşağıdakilerden hangisinin doğru verilmiştir? Şimdi bana dişi için ne diyor arkadaşlar? Dişi için diyor ki ayrık kulak memeli. Dişi ayrık kulak memeli ise kesinlikle bu şekilde olacak. Yanındaki ifade, yani bu birey ya homozigot ya da heterozigot olabilir. O yüzden ben şurayı boş bırakacağım. Tamam. Kısa kirpikli bir dişi diyor. Kısa kirpik ise küçük b küçük b olarak gösterilecek. Neden? Çünkü uzun kirpik kısa kirpik aleline baskınmış. Erkek birey için bana ne söylüyor? Erkek birey için diyor ki yapışık kulak memeli. Yapışık kulak memeli ise bu birey şöyle mi olacak? Pardon. Şunu silelim. Yapışık kulak memeli diyorsa şu birey küçük a küçük a olur. Uzun kirpikli bir erkeğin diyor. Uzun kirpikli bireyin uzun kirpikli olma genotipi büyük B, büyük B'de olabilir, büyük B, küçük B'de olabilir. O yüzden bunu böyle bıraktım. Bana diyor ki oluşabilecek çocukların yüzde ellisi yapışık kulak memeli diyor. E, yapışık kulak memeli olabilme ihtimali çocuğun küçük a küçük a olmalı arkadaşlar. Şimdi ben bu bireyle A'ları kendi arasında çaprazladığım zaman küçük a küçük a nasıl oluşturabilirim? Dişinin şu ifadesinin küçük a olması gerekir ki yüzde elli ifadeyle ben yapışık kulak memeli bir birey elde edebileyim. Yani çaprazlayalım. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A, küçük A küçük A. Yani bakın yüzde elli ihtimalle yapışık kulak memeli bir birey elde ettim. Burada bir problem yok. Diğerine bakacak olursak Ne diyor? yüzde yüz ihtimalle uzun kirpikli birey elde edecek diyor. Burası küçük b olursa eğer yüzde yüz ihtimalle uzun kirpikli birey elde edemez. yüzde elli ihtimalle uzun kirpikli birey elde eder. O yüzden buranın homozigot baskın olması gerekir arkadaşlar. Bu şekilde çaprazlayalım. Büyük B, büyük B, büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B. İfadeyi bir daha alalım. Büyük B, küçük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B. Oluşan bireyler yüzde yüz uzun kirpikli mi? Evet. yüzde yüz heterozigot mu? Evet. O yüzden isteneni bana verdiyse anne ve babanın genotipleri bu şekildedir. Annenin genotipine bakıyorum. Büyük A, küçük A, küçük B, küçük B. Şu ikisi olabilir. Babanınki küçük A, küçük A, büyük B, büyük B. O zaman cevap Bursa olur arkadaşlar. on ikinci sınıfların altıncı sorusu ve son sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda insanlarda mitoz, mayoz bir ve mayoz iki bölünmelerini geçiren hücreler numaralarla gösterilmiştir. Buna göre bölünme türleriyle hücrelerin eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi birinci hücreye bakıyoruz. Birinci hücrede diploid hücrelerden yani iki N hücrelerden iki N hücre oluşmuş. Arkadaşlar kromozom sayısı değişmemiş. Yani iki N'den n sayıda bir yapı oluşmamış. O zaman burası ve sentromer bölünmesi de görülmüş. O zaman burası mitoz bölünme olabilir. Bir mitoz bölünme olabilir. İkinci hücreye baktım. İkinci hücrede hücrelerle alakalı yani diploidden diploid gibi bir şey söz konusu değil. Tetrat oluşum söz konusu değil. E, sentromer bölünmesi var. Bu bir dursun. Üçüncü olaya baktım. Tetrat oluşumu var. Üçüncü hücrede tetrat oluşumu var ve crossing over var. O zaman bu olaylar mayoz birde gerçekleşmiyor muydu? Mayoz bir dedim buraya. Üçüncü olay arkadaşlar mayoz birdir. İkinci olayda da sadece sentromer bölünmesi gerçekleştiği için bu da mayoz iki olacak. O zaman birinci olay mitoz, üçüncü olay mayoz bir, ikinci olay yani ikinci hücre mayoz iki ifadesiyle eşleşir. Cevap Bursa olur arkadaşlar.